İki anlaşma yaptık. 1621 Hotin ve 1676 Bucaş. Hotin, 2. Osman'ın imzaladığı bir anlaşmadır. Hotin Kalesi kuşatılmıştır. Ancak Yeniçerilerin disiplinsizliği yüzünden neredeyse savaş kaybetmek üzeredir. Ancak Lehistan barış isteyince bu anlaşma yapılmıştır. Evet, 2. Osman Hotin Anlaşması'ndan sonra disiplinsizliğini gördüğü Yeniçeri Ocağı'nı kaldırmak istemiştir. Osmanlı tarihinde Yeniçeri Ocağı'nı kaldırmayı düşünen ilk Osmanlı padişahı, evet, 2. Osman'dır. Ancak Yeniçeriler bunu haber almış ve 2. Osman öldürülmüştür. Devam ediyoruz. Lehistan'la yapmış olduğumuz ikinci anlaşmadan bahsediyorum. 1676 Bucaş Anlaşması. Evet. Lehistan'la 1621 Hotin Anlaşması'nın yapıldığını söylemiştik. Evet. Yine Lehistan'la bir savaşımız var. Ancak savaşın sonunda imzalamış olduğumuz Bucaş Anlaşması'nın önemli bir özelliği vardır. Bunu bilmenizi isterim. Osmanlılar bu savaşta Lehistan'ı yenmişlerdir. 1672'de Bucaş Anlaşması yapılmıştır. Şimdi gelin anlaşmanın maddelerini söyleyerek anlaşmanın özelliğini yorumlayalım. Bucaş'a göre 1. Podolya ve Ukrayna Osmanlı Devleti'ne bırakılmıştır. Evet, Podolya ve Ukrayna Osmanlı Devleti'ne bırakılmıştır. 2. Lehistan Osmanlı Devleti'ne yıllık vergi verecektir. Evet, kazandığımız bir savaşın sonunda imzaladığımız başarılı bir anlaşma. Ancak Lehistan'ın Diyet Meclisi anlaşmanın vergi maddesini kabul etmemiştir. Savaş tekrar başlamıştır ve 4 yıl sürmüştür. Osmanlı Devleti vergi maddesinin kaldırılmasını kabul edince anlaşma tekrar imzalanmıştır. 1676'da Bucaş Anlaşması tekrar imzalanmıştır. Yani Bucaş iki kez imzalanan bir anlaşmadır. Peki hocam bu anlaşmanın nasıl bir özelliği vardır derseniz. Evet, Bucaş Anlaşması Osmanlı Devleti'nin batıda en geniş sınırlara ulaştığı anlaşmadır. Biraz önce 1590 Ferhat Paşa Anlaşması'yla doğuda en geniş sınırlara ulaştığımızı söylemiştim. Bucaş Anlaşması ile de batıda en geniş sınırlara ulaşılmıştır. Evet, Avusturya, İran ve Lehistan'dan sonra şimdi de Venedik'te yapılan savaşlara geçiyoruz. Evet, Venedik'te 17. yüzyılda 1645-1669 yılları arasında süren ve 24 yıl süren Girit Savaşımız var. Osmanlılar 1645'te Girit'i kuşatmışlardır. Ve bu kuşatma 24 yıl sürmüştür. 1669'a kadar sürmüştür. Hatta Venedik Çanakkale Boğazı'nın girişini ablukaya almıştır. Hatta İstanbul'da kısa süreli bir kıtlık yaşanmıştır. Evet, Girit Adası 1669'da alınmıştır. Biz daha önce Kıbrıs'ı hatırlarsanız 1571'de bir yıllık bir kuşatmayla almıştık. Evet, Kıbrıs bir yılda alınmıştı. Daha küçük bir ada olan Girit'in 24 yılda alınmasına gelince, evet hocam daha küçük bir adayı biz neden 24 yılda zor alıyoruz diyeceksiniz. Şimdi sizleri daha önce öğrenmiş olduğunuz bir bilgiyle tekrar tanıştırmak istiyorum. Osmanlılar kuruluş ve yükselme döneminde Akdeniz'de kadırga denilen kürekli gemilerle savaşmışlardı. Bunu size söylemiştim. Evet. Ama 16. yüzyılın sonlarında İngiltere ve Fransa okyanuslarda kalyon adı verilen yelkenli gemilerle dolaşmaya başlamışlardır. Evet, kalyonlar daha fazla insan taşıyabilen daha büyük gemilerdir. Peki Osmanlı neden kalyona geçmemiştir derseniz. Arkadaşlar, Osmanlılar Akdeniz'de kadırgalarla savaşları sürdürmüşlerdir. Çünkü Akdeniz'in yazı uzun sürer ve rüzgarı azdır. Bu nedenle kalyonu pek kullanmamışlardır. Çünkü kalyonlarla rüzgarı az olan Akdeniz'de hareket kabiliyeti çok zayıftır. Bu nedenle Osmanlılar kadırgalarla bu savaşı sürdürmüşlerdir. Ama İngilizler ve Fransızlar 17. yüzyılda gemi teknolojisini geliştirerek, kalyonları top bataryasına dönüştürerek Akdeniz'e gelmişlerdir. Ve Akdeniz'de mücadeleye başlamışlardır. İşte Girit'i bize karşı savunan Venedik, evet, İngiltere ve Fransa'dan kalyonları kiralamışlardır. Bu nedenle kadırgaya sahip olan Osmanlılar elinde kalyon bulunan Venedik'e karşı ancak 24 yılda başarı sağlayabilmişlerdir. Evet, 1645-1669 9. Girit'in fethi. Bu tarihi ve bu olayı unutmayın. Çünkü Girit'in fethiyle Osmanlı Devleti kadırgalarla bu işin olmayacağını anlamış ve kalyona geçmeye karar vermiştir. Osmanlı denizciliğinde kadırgadan kalyona geçişin başlangıcı Girit'in fethi olmuştur.
Devam.
Evet. Arkadaşlar şimdi de 17. yüzyılda Osmanlı Devleti'nin yapmış olduğu en büyük savaş, uğradığı en büyük yenilgi ve Osmanlı tarihi açısından, Türk tarihi açısından bir dönüm noktası olan bir olaya geliyoruz. İkinci Viyana Kuşatması ve Karlofça Anlaşması. Evet. Padişah 4. Mehmet'tir. Sadrazam Merzifonlu Kara Mustafa Paşa'dır. Biliyorsunuz biz Avusturya'yla daha önce Zitvator'u yapmıştık. Unutmadan söyleyeyim. 17. yüzyılda Avusturya ile bir de 1664 Vasvar Anlaşması vardır. Uyvar ve Novigrad kalelerini aldığımız, başarılı olduğumuz bir anlaşma. Hocam bu Avusturya batıda bizim çok sık savaştığımız bir devlet diyeceksiniz. Evet. Zaten Osmanlı-Avusturya savaşlarının temel nedeni Macaristan üzerinde hakimiyet kurma olmuştur. Evet, doğuda İran'la mezhep öncelikli bir savaş yapmışız. Yani doğudaki İran'la savaşların temel nedeni mezhep farklılığıdır. İran'ın Şii, Osmanlı'nın Sünni olmasıdır. Batı'da Avusturya ile yapılan savaşların temel nedeni ise Macaristan üzerinde hakimiyet kurma olmuştur. Kanuni 1526 Mohaç Savaşı'yla biliyorsunuz Macaristan'ı fethetmişti. Ama Avusturya bunu kabullenmemiş ve sürekli geri almak için uğraşmıştır. İşte Avusturya'nın, Katolik Avusturya'nın egemenliği altındaki Protestan Macarlara baskı yapması, onların da bizden yardım istemesi üzerine Sadrazam Merzifonlu Kara Mustafa Paşa Viyana seferine çıkmıştır. Ve büyük bir orduyla Viyana'yı kuşatmıştır. 1529'da Kanuni Sultan Süleyman Viyana'yı kuşatmıştı ama biliyorsunuz kış yaklaştığı için ordu geri dönmek zorunda kalmıştı. Evet, ikinci Viyana kuşatmasında büyük bir hüsrana uğrayacağız. Evet, Osmanlı ordusu içerisinde bulunan Kırım Hanı'nın kendisine verilen görevi yerine getirmemesi, kendisine koruması için verilen bir geçidi tutmaması Osmanlı Devleti'ni mağlubiyete taşımıştır. Evet, Sırbistan ordusu, düzeltiyorum, Lehistan ordusu 100 bin kişilik bir orduyla Osmanlı ordusunu arkadan vurmuştur. Ve Osmanlı Devleti Viyana önlerinde büyük bir mağlubiyete uğramıştır. Evet, 1353 Çimpe Kalesi'ni alan Osmanlı, Batı karşısında 300 yıl boyunca sürekli ilerlemişti. İşte 2. Viyana Antlaşması'yla Osmanlı'nın Batı karşısındaki ilerleyişi durmuştur. Evet. Arkadaşlar, Viyana'da yeniliyoruz. Hatırlarsanız Papa öncülüğünde bize karşı Batı sürekli Haçlı Seferi düzenlemişti. Hatırlatayım, kuruluş döneminde Sırp Sındığı, 1. Kosova, Niğbolu, Varna ve 2. Kosova savaşları yapılmıştı. Evet, şimdi Papa tekrar sahneye çıkmıştır. Arkadaşlar, Papa'nın öncülüğünde bir kutsal ittifak kurulmuştur. Bu ittifaka Avusturya, Venedik, Lehistan ve Malta katılmıştır. İşin tuhafı, Katolik olan bu devletlerin yanında Ortodoks olan Rus da yer almıştır. Hocam, Rusya'nın burada ne işi var diyeceksiniz. Evet, Rusya Ortodoks. Rusya bizim bu kutsal ittifakla savaştığımız bir devlet. Hatırlayınız, biz bu Lehistan'la, düzeltiyorum Rusya ile ilk anlaşmayı 1681'de yapmışız. 1681 Bahçesaray Anlaşması'yla Çehrin Kalesi'ni Rusya'dan almışız. Şimdi ikinci kez karşılaşıyoruz. Rusya'nın amacı şu. Rusya bir kara devleti. Hiçbir denizde kıyısı yok. Rusya'nın amacı Karadeniz'e inmek ve Karadeniz kıyısında toprak sahibi olmak. Hocam orada ne yapacak diyeceksiniz. Onun ondan sonra asıl amacı biliyorsunuz Boğaz'ı alarak Akdeniz'e inmektir. Rusya Akdeniz'e inebilmek için önce Karadeniz'e inmesi gerektiğini bilmektedir. Karadeniz'e inmek ve Karadeniz kıyısında toprak sahibi olmak için bu ittifaka katılmıştır. Osmanlı 16 yıl süren savaşlarda yenilmiştir. Ve sonunda Avusturya, Venedik ve Lehistan'la 1699 Karlofça Antlaşması'nı, Rusya ile de 1700 İstanbul Antlaşması'nı yapmak zorunda kalmıştır. Evet, Osmanlı Devleti yenilmiş olduğu bu savaş sonucunda 1699 Karlofça Antlaşması'nı imzalamıştır dedik. Ancak burada, evet burada şimdi ilk defa yeni bilgiyle karşılaşacaksınız. Evet, Osmanlı Devleti İngiltere ve Hollanda'nın arabuluculuğuyla bu anlaşmayı imzalamıştır. Evet, düşünün. Osmanlı Devleti ilk defa bir anlaşmayı yabancı devletlerin arabuluculuğuyla imzalıyor. Daha önce hiçbir devlete kendisini eşit görmeyen Osmanlı Devleti için bu bir itibar kaybıdır. Evet, Osmanlı Devleti daha önce karşısına aldığı devletlere anlaşmaları zorla imzattırıyordu. Ama şimdi karşısındaki devletlerle müzakere yapmıştır. Evet, ilk defa müzakere yoluyla, yani görüşme yoluyla imzaladığı anlaşmadır Karlofça Anlaşması. Evet, müzakere yoluyla imzaladığımız ilk anlaşma Karlofça Anlaşması'dır. Ve böylece Osmanlı Devleti ilk defa masa başı diplomasiyle tanışmıştır. Karlofça Anlaşması birçok ilkin başladığı bir anlaşmadır. Evet, ilk defa yabancı devletler arabuluculuk yapıyor. İlk defa müzakere yoluyla bir anlaşma imzalıyoruz. Osmanlı masa başı diplomasıyla tanışıyor. Ve arkadaşlar, son olarak sizlere şunu söylemek istiyorum. Karlofça Anlaşması Osmanlı Devleti'nin konjonktürel ittifaklar kurmasında bir başlangıç olmuştur. Tek başına Avusturya, Venedik, Lehistan'la başa çıkamayan Osmanlı düşmanlarına karşı konjonktürel ittifaklar kurmak zorunda kalmıştır. Hocam, konjonktürel ittifak ne demektir diyeceksiniz. Bir devletin genel durum doğrultusunda çıkarlarına uygun olarak kurmuş olduğu ittifaklara konjonktürel ittifak denir. Nitekim Karlofça'dan sonra Osmanlı Devleti Fransa'dan uzaklaşmış, İngiltere ve Hollanda'ya yaklaşmıştır. Yani konjonktürel bir ittifak kurmuştur. Evet, bu anlaşmayla biz Macaristan'ı Avusturya'ya, Dalmaçya'yı ve Mora'yı Venedik'e, Podolya'yı ve Ukrayna'yı ise evet Lehistan'a veriyoruz. Daha sonra Rusya ile de 1700 İstanbul Antlaşması'nı yapıyoruz. Ve Karadeniz kıyısındaki Azak Kalesi'ni Rusya'ya veriyoruz. Böylece Rusya tarihinde ilk defa Karadeniz'e iniyor ve Karadeniz kıyısında